Daha az önce yaşadığım anımı anlatıyorum. Voleybol kursundan dönüyordum. Arkadaşımla birlikte gitmiştik. Haliyle eve birlikte gidiyorduk. Arkadaşımı evine kadar geçirmem gerekiyordu. Ve evine çok yaklaşmıştık. O onun için farklı bir yola girmiştik. Biz o yolda saçma saçma oyun oynarken gidiyorduk işte. Çok delirmece bir şekilde gidiyorduk. Her neyse biz işte evine falan yaklaştığımız sırada bir tane e, kız çocuğu gördüm. Bana baktığını fark ettiğim sırada acaba neden bakıyor, bir yerden mi çıkarttı demiştim. Sonrasında e, kız bana baktı, parmak işaretiyle şunu yaptı. <laughs> Ben seni tanıyorum yapmıştı. Acaba nereden tanıyor derken koşarak bana sarıldı ve tabii ki ben de haliyle yani sarıldım. Benim onun kim olduğunu bilmediğim için sen kimsin dememe kalmadan takipçinim demişti. Haliyle ben o anki şokla e, ne yapacağımı falan karıştırmıştım. Ne tepki vereceğimi karıştırmıştım. Fakat acayip ötesi mutluyum. Hani takipçimle karşılaşmışım, ilk defa gelip bana sarılıyor. Çok güzel bir his. Her neyse biz sonra onunla birlikte konuşmaya başladık. Nasılsın falan diyorduk. Sonra maalesef ki ayrılmak zorunda kaldık. Çünkü o da e, babası falan yanındaydı, bir yere gidiyordu. Ben de haliyle eve gidiyordum. İkimizin de birbirimizden ayrılısı gelmedi. Çünkü ben ilk defa böyle çok tatlı bir takipçimle karşılaşmışım ve bana sarılmış. Çok mutluydum. Aynı zamanda o da beni takip ediyor ve bir anda benimle <laughs> karşılaşıyor. O da çok mutlu olmuştu. Birbirimizden hiç ayrılasım yoktu, biliyor musunuz? Maalesef ki ayrılmak zorunda kalmıştık. Çok üzüldüm. Umarım bir daha karşılaşırız. Eğer o kız şu an bu videoyu izliyorsa bil ki çok tatlı bir kızdın. Aynı zamanda beni çok da mutlu ettin. Bu videoyu eğer izliyorsan seni öpüyorum. Görüşürüz.